Çil.
Selamlar dostlar, hoş geldiniz videoya. Sivir aldım bugün size, ürünleri bu şekilde girdim. İyisinizdir İnşallah, iyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Poppy'ye güzel bir yuva buldum. Ya normalde ben bakmak isterdim ama ben pasaport çıkartacağım. Yani video stoklayıp yurt dışına falan çıkabilme şeylerim falan var.
Her zaman
Köpeğe yani hiç eziyet etme gerek yok. O yüzden sahiplenmek daha iyi olacak yani. Çünkü çok duygusal canlılar köpekler. Kediler gibi değil. Yani kedileri yalnız bıraksanız çok umursamazlar ama köpekler inanılmaz duygusal arkadaşlar. O yüzden Poppy'yi maalesef bakamayacağım ya. Çok isterdim bakmayı ama hayat planlarım daha farklı yani. Yurt dışına gitmek falan istiyorum.
Ben kaderimi kendim çizerim.
Yani Türkiye'de çok kalmak istemiyorum açıkçası. Belki güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Bakalım, bir hayalimiz var. Belki gerçekleşir. Sizinki de gerçekleşir inşallah. İyi için çok sağ olun. Çoğu insan barış için falan yapmış ama arkadaşlar yani biten şeyler kovalanmaz. Ben çocuk değilim yani, 28 yaşına gireceğim burada. 9 gün kalmış 18'inde. Ben de çabaladım işler için yani. Olmayan bir şey için çabalama mantığı yok. Herkes mutlu mutlu ayrıldı. Herkes kendi hayatını yaşıyor. Ben de iyiyim yani. Ben tek üzüldüğüm şey Poppy'ydi. Hani çünkü biliyorsunuz abi, köpek isteyen çok insan var ama alıp bakamaz. Geri verir falan. Ve köpek çok yıpratır bu.
Bir dava için savaşırım.
Çok duygusal canlar köpekler.
Bu uğurda
Buna üzülüyordum. Dün işte sahiplenecek abi geldi. İki tane çocuğu vardı. Poppy inanılmaz mutluydu. İnanılmaz mutlu oldum zaten. O saatten sonra hiç üzüntüm kalmadı yani. Bayağı sevindim. Çocuklarla oyun oynadı. Yaladı yuttu çocuklar bütün gün. Bu ne yapıyor burada? Birisi kanka bırakma internette oyuna bak lan.
senin sorunun var, benim de
Kardeş oyunu bırak lan. Bekarla birliği yapıyoruz burada. Gel buraya. Şş. Ne yapıyorsun? GTA Morgana lan. Ben niye 2 vs 1 atıyorum ya bot lane'de?
çakallara yem olacaksın.
Ben niye 2 v 1 atıyorum lan? Tövbe tövbe ya.
İyiysen iyi olur.
Ciddi mi ya? Şaka geldi. Öldüm galiba. Anneciğim. E-skillim var. Yo gelmemiş. Gelmiş mi lan? Bir şey gördüğüm gibi orada ama yo orada değilmiş.
Al ve çık.
Canlara bak, ölmedi kimse. Ben ölecek miyim peki? Nereden gördün lan oradan vurduğumu? Belki keserim ya. E'den can geliyor ya şey atlama skill'inden. Aha geliyor.
Bela neredeyse
Bir tane daha, ah be. Q skill'inden saldırım yetmedi ya. Birisi ne yapıyor ya? Birisi ha okey. Pingi varmış. Ben de kare kızı pingi varmış. Oy. Neyse Nana'ya dikkat edelim abi. Saldırım yetmedi ya. Belki can gelir vururum dedim ama bir skill daha atabilsem o Q harcamasam kesmiştim büyük ihtimalle. Neyse full spell aldık ya bot lane'den. 2 vs 1 iyi de. Ölecek bizim çocuk. Geliyorum. Geliyorum kanka. Geldim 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 geldim.
Yallar gelir geçer ama altın bar Yıkılır.
Buna gel. Kör. Önünü görmüyor. Tamam, güzel. Free kill. Güzel güzel. Bana böyle killer lazım abi. 2 vs 1 taşıyacaksak
Sonunda.
böyle killer lazım. Ölmemiş lan Xerath. Güzel. İyi, iyi de farm varmış orada. Zor maç olacak be. Zor maç olacak. Hadi bakalım, dinleyen bir şeyler. Biz sana kill vermesem iyiydi aslında. Çok bomboş kill verdik çocuğa ya.
Yerini değil.
Şöyle biraz kısalım da donmayalım. Yani pasaport başvurusu yaptım. Bunu söylemedim ama pasaport başvurusu yaptım. Yani yüksek ihtimal yurt dışına gidip orada yaşama imkanı falan da olursa eğer işte stok video çekip çıkacağım yurt dışına. Bakalım nasıl olur bilmiyorum ya. Çünkü yani video çekiyorum, uğraşıyorum YouTube'da ama yani arkadaşlar bu ortam kötü yani.
Sadakat alır.
Yani birisi gelip Allah küfretti bir iftira atıp bütün her şeyinizi mahvedebiliyor ve Türkiye'de mahkemeler o kadar yavaş çalışıyor ki yani 2,5 sene oldu ifade vermişim, hala mahkeme bekliyorum yani. Birisi hakkınıza iftira atıp yalan söyleyip aynı şekilde şey yapabiliyor yani.
Çekil.
Hani hayatınıza son verebiliyor, yayın hayatınıza, psikolojinize, her şeyinize zarar verebiliyor. Ananıza, bacınıza küfür yiyorsunuz, karınıza, eşinize. Yani küfür yemeniz değer kalmıyor ve iftira atılıyor yani zaten mahkemede görülmüyor. Yani ülkede yaşamak için bir sebep bulamıyorum ben maalesef. Belki hani bir şeyler değişirse ülkede dönerim ileride gittikten sonra ama şu an için bilmiyorum ya, o kadar istek değilim Türkiye'de yaşamak için yani. O kadar iftiraya maruz kalıp yalanın üstüne yalanlar. Yordu beni, inanılmaz yıprattı bu ülkede ya. Cidden yıprattı. Bu ülkede arkadaşlar adalet yok. Haklıysan da haksızsındır. Hiçbir zaman da hak ettiğini alamazsın abi.
Dine man yolunu.
O yüzden şansım başka şeylerde denemek istiyorum. Belki yurt dışına falan daha iyi şeyler deneriz. Niye bütün doktor herkes yurt dışına gidiyor anladım ben de yani. Ülke terk edilmez psikolojisindeydim ama yani şu son yaşadığım 2,5 sene ha dedik ki oğlum bu ülkeden yani çık git yani. Vallahi öyle diyor. Şimdi bir şey söyle diyor yani.
Ne derdin var bana uyma.
Çünkü yani bir mahkeme görmesine kadar olabilir ki ha ama ünlü bir yayıncı olsak ki isim vermeyeyim. Onların davaları bir ayda görülüyor tabii. Bizimki 2,5 sene sürmüyor. Birisi iftira atıp video 400 bin izlenir. İftira atar. Mahkeme ilgilenmez ama başkası ünlü olduğu zaman yayıncı ülke öyle ya öyle işte tanıdığı olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar?
Eğlenmek sessizlik sağlamaz.
Dava hemen görülüyor. Hemen bir ayda görülüyor. Bir senede bir ayda görülüyor. Bizimki görülüyor mu? Yok. Öyle bir şey yok. Bizimki artık biz yani bilmiyorum, ben yurt dışına çıkarım büyük ihtimalle. 5 sene falan geçer. Görülür diye düşünüyorum yani yanlışlıkla falan belki. Hakkımızı alırız diye ama bilmiyorum yani. Ki hakaret davasının üstüne bir tazminat davası açmam gerekiyordu üstüne. Bir de onu bekleyeceğiz. 10 sene falan yani kafadan. Bu kadar basit bir dava için 2,5 sene bekliyorsak diğerine 10 sene bekleriz yani. YouTube'a mesela yazın, Apophis yazın, hemen altta Allah'a küfür çıkıyor. Görebilirsiniz yani çok saçma bir şekilde. YouTube'a da yazdık mesela böyle bir şey vardı. Olan da ilgilenmiyor. Yani adalet denen şey bu dünyada yoksun kalmış bir şey. O yüzden bilmiyorum ya. Belki Avrupa'da rahat bir hayat sürerim diye hayal ediyorum yani inşallah.
Zaman işe yarıyor.
Belki güzel mutlu bir hayatım olur orada ya. Burada pek mutlu olamadım.
Bir şekilde mutlu olamadık yani. Zaten bu iftira işi de evliliğimi bayağı yıpratmıştı yani o dönemler. O yıpranmıştık da zaten dağıldı evlilikte yani. Ne yapalım? Ne yapalım be kardeşim ya. Bu ülkede yaşıyorsak yani Orta Doğu'nun deliğinde yaşıyorsak bunları da çekeceğiz ya, değil mi?
Ekmek
Burada bir aksiyon var galiba. Geldim kanka. Bunu keseriz ya.
Kahramanlar aç kalır.
Oynayalım ya buraya. Burayı iyi.
Kalbi bıçağımızdan
Burayı ya bence buraya oynarız. Güzel. Buraya oynarız da bayağı bir kill vardı orada ya. Bayağı bir kill vardı arkadaşlar. Çok kill kaçırdım.
sen ücret.
Biraz kötü oynadım oraya. Q kötü attı en son. Tabi gaza gelip içeri girip kesse miydim ama öyle düşünmedim değil ya. Tek bir zayıf oynadım burayı. Ah be. Bir daha iyi oynayabilirdim ya. Çeksene. Hadi oğlum. Güzel oynuyor çocuk. Bir çıktı girdi, güzel oynuyor. Ne çıkalım ya.
Benim de değerlim var. Hepsi çirkin.
Çek oğlum. Sök anneciğim. Tamam. Script. Açık script'i doge attık arkadaşlar. Shaco kaşınıyor ya. Shaco'yu iki kere kesebilirdik. Kesemedik arkadaşlar. Hızlı botumu kazma alacağım arkadaşlar. Q fazla vursun diye Vision Ward aldım. İyi durumdayız ya bence. Koşup ölmeseydim 2 vs 1 iyiydi ama şu an bence bayağı iyi durumdayız. Bakalım ya. Ama beni izleyen genç kardeşlerim var. Hani ya ben 17 yaşından beri çalışıyorum abi ülkede. Hakkımı aldığım bir an var mı derseniz aldım bir an yok. O yüzden hani ülkeyi terk etmeyin diyemem ama eğer imkanınız varsa en azından yurt dışına gidip kendinizi geliştirin. En azından orada kazandıklarınızı burada harcayın yani. Ülkeye döviz sokarsınız. Diğer türlü burada kalıp eziyet çekmenin lüzumu yok bence ya. Çünkü burası cidden zor yani. Cidden zor. Ben bayağı bunu aldım. İşte aşırı bunu aldım yani. İnanılmaz bunu aldım. Normalde o kadar şey bir insandım ki şey modundayım artık yani.
Dava için savaşırım.
Şu ülkeden kurtulayım modundayım.
Ama ölmem.
Çünkü değişik geliyor ya bazı şeyler. Yani çevrende tanıdığım bir şeyin yoksa bile mahkemen bile görülmüyor yani. Nasıl bir adalet sistemi bu ya? Çok komik geliyor bana. Cidden komik geliyor. Ben dönüp bakıyorum yayıncılara. Davaları bir senede görülmüş hepsinin. Bir ayda görülmüş. Benim 2,5 sene olmuş.
Senin emeğin var, benim de ücretim.
Demek ki herkes çevresinde işi çözüyor. Ben burayı döverim ya.
Buraya parçalıyorum ya tek başıma. Risker oğlum, boş orayı.
Ücretini al ve çık git.
Güzel. Güzel, rahat rahat geçiyor lane ya. Ya Morgana'ya karşısına karşı iyiyim ben. E atamıyor bana Tristana.
İyiysen iyi olur.
Ucundan değdirdik bir tane daha. Oynayalım buraya kanka. Oynarız bence ya.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Aç çekse keserdik. Baksana adamları bayağı darladık lan. Bayağı darladık parçalı çocukları. Güzel. Al kanka minyonları. Bunu da al.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Oğlum. Neymişsin ya Tristana böyle ha? Nereye gideceksin kanka? Kaysa asist alır mıyım ya?
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Tertemiz çocuk. Bir şey denedi ama free kill'imi aldım.
Olanı
Morgana gelmiş. Oynarız buraya. Bir şeyim yok. Bitkinliğim falan yok. Flash attım ki şey atmasın arkadaşlar ya. W atmasın diye. Atsaydı ölürdüm burada canım, gördünüz. W atmasın diye attım çünkü W'su dönüyordu. W maksadı için şey. Güzel, iyiyiz. Gayet güzel durumdayız abi. Çıkalım burada. Allah Shaco geldi. Daha derken öldüm. Shutdown'u aldı bedavadan. Abi çimde Sylas pusar. Shaco gelir. Bizim jungle nerede? Mid nerede? Where is my team kardeşim, değil mi? Takım yok. Uyuyor. Lan görünmez o kaçacak ya. O ne lan? Şey, ha minyonlar vurduğu için son hitler attığı için yeri belli oldu. Saçma bir şekilde anlamadım. Tarayıcı alsam mı? Aldım ya. Shaco varsa tarayıcı alırım abi. Kudurtacağım çocuğu. Dalga geçiyor. Ama 2-0 çok geri. Ben 5-2'yim, o 2-0. Ama shutdown'la bayağı öne geçmiştir bence.
Kaplumbağa uyar.
Olsun bakalım. Şu mana sorunu çözmek lazım içeride ama. Ne yapalım ya? Hayat dansçı alalım abi. Hayat dansçı alalım burada. Hayat dansçısı akarız. O ne? Okey. Şöyle diyorlar. Çok güzel nokta 0 demiş. Boş yapma ya.
Ellerde var, hırsızlık sayılmaz.
Ama maymunlar hastayım ya. Kanka %10 canım vardı, kestim. Şimdi laf sokuyorum sana. Neden çok zeki bir canlıyım ben? Komik geliyor bazı insanlara ya.
Kısa günün kârı.
Kuleyi almak istiyorum. Mümkün mü? Kule alma işi.
Çekil.
Okey. Ward lazım ya. Şuraya ward lazım kanka. Şuralara ward atar mısın ya?
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Ward at, ward. Ward canlı yedim. Ama Blitz bayağı hakim gibi oynuyor ha. Ward at diye ping attım, atıyor falan. İnsanla oynuyoruz. İyi bari. Shaco'yu en azından görürüz ya böyle. Güzel. Bayağı vurdum bu arada çocuğa. Güzel bir küçük küçük görüyorum çocuğu acı.
O an olsa
Oy, öldü. Çocuğu öldürdük. Şu ward'ı keselim. Bunu Shaco için kullanacaktım ama Shaco'yu sanki topa gidiyormuş gibi hissettim Shaco'yu. Çünkü şu an burada değildir ya. Az önce bottaydı. Bir daha bota gelecek kadar kötü oynamıyor oyunu. Kuleyi aldık ya. Şeyi yamulttuk Tristana'yı. Ha, buraya aldık abi. Bak 14'ten önce alsak iyiydi ama.
kahramanlar
Güzel. Bir şey oğlum onu. Neyse. Ya zor. Morgana'ya karşı Blitz zor. Çocuk deniyor bir şeyler ama zor ya. Yapacağı hiçbir şey yok çocuğun. Şu parayı harcayalım ya. Paramızı harcayalım. Bak bak Shaco'ya bak. Ejderha var da atıyor. Shaco seviyor ya bu hayatı.
Bıçağın üstünlüğü farksız.
Onu bir tokatlayalım. Ne yapalım ne yapalım. Ejder yapmıyor. Okey, Herald'a gidecek. Oraya gidelim biz de. Ya da midden kule almaya çalışalım. Hangi? Ha, Teemo'ya sinirlenmiş, karaktere sövüyor. Teemo'ya boş diyor. Çocuk çok tanki duruyor ya. Niye böyle? 10 level, ben 9'um.
Benim de
Jambarı bayağı fazla gözüküyor. Serhat'a göre baksanıza.
hepsi
Kesemezsin diyor oyun yani, anladınız mı? Öyle bir olay var oyunda. Jambarı yüksekse kesme ihtimali düşük oluyor. Ama kuleye aldım. Niye pingini atıyorsun?
kendi kaderimi kendim çizerim.
Kaçacak ya. Topa mı gitseydik acaba? Niye ping diyor beni ya Xerath? Niye ping diyorsun kanka? Mide alacağız. Değişik bir tip. Değişik. Topa çıkmam lazım ya buradan. Okey. Topa çıkalım. Ejder'i saldık galiba ya. Ekmedik. Yani elini al kanka, ben topu hallederim. Bu ne abi? Bu neydi?
Bir için bu uğurda ölmem.
E'ye bastım saymadı acı. Çok iyi değil mi? Bastım saymadı, geç kaldık. Neyse, base atmak lazım galiba buradan. Yunan beni kesmek istiyor ya çocuk. Hasar da vuramadım değil mi? Aynen. Kaç level? 11 mi? 12 level. Oo. Tehlikeli bebe ya. Çok tehlikeli. Bir anda çimden çıkabilir.
Bu da benden olsun.
Aa, ne oldu? İnternetim gitti. Oyun gitti. DDoS mu attılar oyuna? Aa. Ne oldu? Aa, ne oluyor? Teemo bir şeyler yapıyor.
Ciddi misin ya? Ciddi. Bir şeyler oldu, anlamadım.
Senin bir ritim.
Miş okey. Bir şeyler oldu, anlamadım. Didos muydum? Ne oldu? Bir ara Teemo vurmuş bana filan. Allah Allah. Ne oldu orada ya? Hı-hı. Çok enteresan şeyler yaşandı arkadaşlar. Bu minyonu kaçırdık. Okey. Kuleyi alamayız galiba. Bunun flash yok. Anlamadım. Bir şeyler oldu ama çözemedim. İtem bitti mi? Bitmedi. İtem bitiremedik. Potusu açacağız. İki tane kılıç alacağız galiba. Ya da kılıç tek kılıcı almaya. Böyle durumlarda item bitiremiyorsunuz arkadaşlar. Paranızı boş harcamayın. İkinci base'de biter deyip böyle bir şey satıp kılıç alsak daha iyi olacak.
Herkesin altını vardır.
Dakika 17'de dönüştü Kayn. Dakika 17. Oo, bayağı erken. Çok erken dönüştü. Bu ne abi? Bir de gidiyor. Şey dönüyor mu buradan? Ben şuradan kuleye bir iteyim ya.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Bu kuleyi vermek istemiyorum. Shaco ya da Sylas'a. Bu abi. Oo. Yapış oğlum, yapış oğlum. Çok güzel. Tertemiz kill abi. Tertemiz. Free kill.
Böyle düşünülmüştü.
Var mı daha adam? Shaco burada mı acaba? O toptaki farmı gördünüz mü? Bir içindeki ses koş diyor farm abi. Koştu ama tarayıcıyı kullandı. Mantar var.
Sadakat kazanılmaz.
Farm'a giderim ben. Teemo bayağı farmlıyor arkadaşlar ya. Çok farmlıyor. Bu ne oğlum, bastı gidiyor çocuk. Bir uk yaptı, mantara bastı gidiyor. Yapacak bir şey yok ya. Birisi yetişemedi. Aha güzel.
Paran var derdin ona uyar.
Hadi oğlum. Yok ya, kaçıyor. Mantar da oldu. Her yer mantar atıyor ya. Mantarlar bir çözüm bulmamız lazım. Vision Ward var mı? Yok kimsede. Abi Viego kesti, güzel. İşte buradan kaçsa üzülürdüm. Evi itelim acı. İteme çok fazla para lazım.
İlerlemeler
İnanılmaz para lazım iteme. Kuleyi alabilir miyiz sizce? Shaco bottayken. Şu an manam canım az. Bir gelirse ölürüz bence ya. Belki deneyeyim şansımı. Alabilirsek iyi olur. Morgan da midde. Tristana burada. Tristana levelde geri kaldı zaten ya. Bir şey yapmaz. İtemi de yok. Kuleyi hadi oğlum. Hadi oğlum. Sivrisin sen, hadi aslanım.
sezimsel bilgiler.
Güzel. Tertemiz çıktı kuleyi. Bakar mısınız abi şu wave clear'a ya çardaki? İnanılmaz güzel wave clear var. Hemen base atalım abi. Yine para etmiyor değil mi? Harbi kafayı yersin ya. Alacağım itemi, alacağım. Kesin alacağım. Lethal girdim, sürekli vurmak istiyorum.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
Alacağım. Herald var mı? Herald yok. Baron geliyor. Oo. Teemo fena ya. Yoracak bu maç biz bayağı yoracak çocuk. Teemo ama çok güçlü değil abi. Yani tank olmadığı için yakalandığı zaman bir şey yapamıyor. Frontu duramıyor falan. Biraz support var bir top lane diyelim ona. Çek oğlum Bilis. Niye çekmiyorsun? Ölmez mi? Canı mı çok? 1880. Oha cana bak. Bayağı canı var.
Kahramanlar aç kalır.
Viego ölecek mi ona? Ya Ignite attı keser. Kesemedi. Teemo mantarlıyor ya. Her yere mantar attı. Bir ara gezeyim orayı komple temizleyeyim ya.
Onur kör bir bıçağın üstündeki taştan
Hadi Xerath oğlum adamsın.
Beni boşuna
Sen artık bir öl be. Hak ettin ya. Vallahi hak ettin. Aşırı kaşınıyor abi. İnanılmaz agresif Teemo oynuyor çocuk. Üstüme koşuyor falan. E skill'im varken. En azından kontrolüyoruz çocuğu. Başka bir AD carry ölsem ölmüştüm bu arada. O işe yaramazdı. Ulti multi bitkinlik.
Al bakalım.
Bak düz vuruş attığım anda W'ye basıyorum aynı anda. İki oto atak çıkıyor arkadaşlar. Tamam güzel.
Benim de değerli.
Kesin onu.
Hepsi çil çil.
He, ama dedi kaldı çocuk. Şu kuleyi alalım. O ne? Çek oğlum onu. Çek oğlum onu.
İyisen iyi olur.
Güzel. Gayet güzel abi.
Kaderimi kendim çizerim.
Kuleyi alalım. Shaco nerede abi? Bir anda gelebilir üstümüze Shaco. 3-0 öyle çocuk. <laughs> Nasıl 3 kill? Oyun başı SMURFÜM diyor. Giren varım da yazıyordu. 3 kill'i var çocuğun bütün oyunun.
Kafalara dikkat. Köle sözleşmesi.
Dur şöyle bir soru işareti atayım ya. Chat yapıyordu ya. Gezme. Buralarda gezme. Buralarda gezme. Teemo Blue'ya gidiyor. Dur bakayım. Aynen kankam bak Blue buff. Blue Team'e gitti. <laughs> Olmuş derken gitti ya la.
İşler kötü.
Ne şomazlıyım ya. Çocuğa Blue verdim. Adamı kesip 100 gold verdim ya. Çok uzun sürdü ama yakma süresi be. Bitti mi ebedi? Ebedi bitmiş. Ben base atmam lazım. Çocuğa ayaküstü hediye ettik ya. Kardeş kestik ama kusura bakma, al Blue senin olsun. <laughs> Çok iyi ya. Acele işe şeytan karışır abi.
Etse
Ya bir şey yok ki. Birileri gelir de korktum ama kimse de gelmiyormuş ya.
iyi deneme.
Okey.
E kankam. Böyle mi oynuyoruz bu oyunu? Bu arada Box'ı tahsildarla şey yaptılar abi. Birleştirdiler, enteresan şeyler oldu. Ben olsam alacağım. Bayağı güçlüyüm. Çok bozuk bu şampiyon ya. Tek attım adamlara. Şaka kudurtmaya çalışıyorum. Bir jungle diff var ya bizim çocuk weak. Ama farmda iyi durumda. Kanosamiş alıp Dominik gidelim çünkü tank yok. Karşıda anlık hasarlar çok fazla. O yüzden bu tarz durumlarda her zaman Kanosamiş almak iyi oluyor.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Adam bayağı değişik ya tipler. Subpark'ıymış arkadaşlar. Bu adam 0.35 öne katkısı 5 kill, benim 13 kill. Yani yarımdan daha az öne katkısı var.
Al bakalım. Senin sorunun var, benim de ücretim. Eğilsen iyi olur.
Maçlarına bakacağım diyor.
Ücretim.
Maçlara baksa büyük ihtimalle şey der ya, ben namal adammışım der. Lose yok çünkü. Neyse uğraşmayacağım ya. Chatleşmeyeceğim. IQ'm düşüyor. Hiç gerek yok abi. Muzunu... Aa bak yine gitti kuşlar. Neyse aldım şu anı. Ben tarayıcı açayım. Bu adam buralara girmiş yine. Vallahi girmiş. Ben tartışıyorum insanlarla ya. Gerizekalıyım vallahi bak.
Herkesin bir ücreti vardır.
Hiç tartışma gerek yok abi. Direkt yokmuş gibi davranacağız. Çünkü ona muhatap oluyor, kendini insan zannediyor. Ve hala kendi kendine bir şeyler yazıyor. Çünkü 5-2 oynuyor, ben 11-3 oynuyorum. Ve az önce 3 vs 1 kestim, kuduruyor şu anda. Şu an bayağı kuduruyor yani. Böyle kendi kendine delleniyor. Böyle atma oğlum işte ya Teemo. Red buff var mı ya? Yokmuş. Bir oynarız ya. Şaka mı o? Şakaymış. Bir oynayalım ya. Blitz neyi bekliyorsun kanka?
Mallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Blitz oynamıyor ki abi. Blitz. Oynasana. Neyi bekliyorsun lan? Neyi bekliyor bu? Oyna oğlum. Çekinme. Çekinme oğlum.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Oyna Blitz. Mantar var. Basma. Oo. Oynaması lazım bebelerin ya. Niye böyle oynuyor ki bunlar?
Al bakalım.
Kör yedim. Kör yedim.
Param yok, derdin var.
Kaçalım. Hayır hayır hayır, onu alma alma alma. Hayır oğlum, hayır lan, manyak mısın? Gözünü yanayım kanka. Aman diyeyim ha. Çünkü kayıt şampiyon oynuyorum. Kit atmam lazım adamlara.
Çöllerden olmak hırsızlık sayılır.
Geldim ona. Geldim ona, bir anda geldim ona. Bir anda geldim ona. Script açtım geldim. Go abi.
Sen iyi olur.
Yat oğlum. Sit. Sit oğlum.
Çölüme gelirsen ücretini ödersin.
Çok güzel abi. Onu da kes. Tertemiz. Güzel. Biz farmer almak için yırtınmasa daha iyi olacak bizim için. Kansomiş bitti mi? Bitti. Okey. Kule alalım. Kansomiş alalım. Çok güzel abi. Peki çocuk.
Hakkım dolandı diyorlar.
Fazla bakar mısınız ya? Kaç acaba? Aha, tilt olmuş. Ama tilt atlayış arkadaşlar. Gidelim ya. Abartmayalım. Kansomiş alalım arkadaşlar. Kansomiş ve Civa alalım abi. CC çok. Bunun körü de var bir de. Civa alalım. Dominik almayacağım ya. Dominik ya da alabiliriz ya. Double Zhonya geliyor. Alalım mı? Bence hadi alalım ya.
Ölüm sadece döner.
Alabiliriz. Crit alalım direkt. %95 critimiz oldu. Ejderha var. Tamam. Kanasomiş ne işe yarayacak abi? Bu anlık hasarlarını şey yapacak, azaltacak adamların. Bayağı geri düşecek adamlar yani, öyle diyeyim ben size. Diego Counter Jungle mı? Adamsın ya. Abi şu Counter Jungle yapan adamlar hastayım ya. Yapın abi, mükemmel bir şey. Counter Jungle yapmadan oynanmaz bu oyun. Adam ormanda bol bol girin ya. Ormandan çıkmayın. O ne ya? Time bakarken kafama meteor yemem. Şimdi fullenecek canım ya, sorun değil. RP olacağız. Vuramadım ki ya. 100 can, 120 can geliyor. Bir az geliyor. Hasarım az mı Ejder'e karşı? Az galiba ya. Bot 2 alalım ya. Can biçen alabiliriz aslında normalde ya bu şampiyon. Bilmiyorum, manam az gibi geliyor bana. Çok az gibi geliyor. Ama crit kasınca Q fazla vuruyor. Şu an mesela Q skill'im çok fazla vuracak AD'ye göre. Güzel. Süper abi. Teemo gittiğine göre ben rahat rahat oynayabilirim. Bütün sıkıntı Teemo'dayız zaten şu an.
Kendi işini kendin yap.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Bugün de
Sit oğlum. Sit oğlum otur. Tasman takarım öyle sana. Kim kaldı? Tristan. O zaten tilt ya. Bayağı tilt. Ya Sivir abi 1v9 şampiyon gibi bir şey ya.
Kaybetmeye ihtiyaç
Smurf'üm kanka. Smurf'üm. Diyor girecek var mı maç sonu? Taşıyayım sizi. İğrenç herif ya. Gel oğlum buraya. Şş, yavaş sakin sakin öldük. Okey güzel güzel. Baba kuduruyor şu anda. Eline versen sihirdi. Yat oğlum. Yat oğlum. Var mı daha gelecek buraya?
İşler tıkırında. İyi
Kanka öyle şeyler yaparsan tek atarım. Uf öf neler yapıyorum neler yapıyorum öyle.
Kelime gelirsen
Neredesin lan Şako? Ya buraya eşek. Bu mu gerçi? Okey o da olur.
geri çekil.
Yat oğlum. Sit. Sit oğlum. Yat. Embesil seni. Var mı başka adam? Vallahi bir hırsımı oyundan çıkartıyorum ya 2 gündür.
Olanı geri al.
Gelin lan buraya. Gel gel. GG abi. Güzel oyundu. Sivir harbi güçlü ya. 1v9 şampiyon abi. Supportsuz oynadım bot lane. Aslında adam 9 asisti var. Bildiğin sıfır şey oynadık yani. Support oynadık bir şey oldu. Ama bir ara oynadı çocuk ama pek ihtiyaç duymuyor ya. Sivir ace skill olduğu için support'a gerek duymuyor. Güzel videonu düşünüyorsanız beni unutmayın abi. Bir de iyi için teşekkür ediyorum. Kendinize cici bakın. İyi bakın abi. Sıkmayın canınızı. Yani hayat zorlu bir hayat. Ben yani düzelmeye çalışırım. Benim için üzülmeyin. Yani geçen Instagram'dan biri yazmış. 3 gün önce ailemi falan kaybettim falan dedi. Lan dedim benim derdim yokmuş dedim ya. Vallahi benimki dert değil. Cidden benim derdin yanında. Siz de kendinize iyi bakın. Kendinize görüşürüz. Bay bay.